Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için sevilen dizimizin sevilen oyuncularından yepyeni sevgi dolu, aşk dolu çok özel bir video ile yine sizlerle beraberiz. Emanet dizisinin Kanal 7'nin fenomen dizilerinden olan Emanet dizisinin muhteşem başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun dizi çekimleri sırasında sette olduğu en güzel bölüm sahnelerini ve kamera arkası görüntüleri, setten en güzel paylaşımlar, eğlence dolu anlar ve özel hayatlarında ayrı ayrılıkta paylaştıkları mükemmel görüntüleri sizler için bir araya getirip yeni bir videonu ortaya çıkardık arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip emeğe saygı olarak kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.